Dershaneburada nokta com'a hoş geldiniz. Ben Melih Hoca. Bugün matematikte sayma ve permütasyonla alakalı tüm soruları aklımızdan kaldırıyoruz. on tane soru çözüyoruz ve artık her şeyi yapabiliyor duruma geliyoruz. Hemen başlayalım. A şehrinden B şehrine üç, B şehrinden C şehrine dört farklı yoldan gidilebilmektedir. Buna göre B'den geçmek şartıyla A'dan C'ye kaç değişik yoldan gidilebilir? E, A şehrim var, B şehrim var, C şehrim var. A'dan B'ye üç tane farklı yol, B'den C'ye dört tane farklı yolum var. E, o zaman üç çarpı dörtten benim on iki farklı yolum olmuş olur. Hemen ikinci soruya geçtim. dört farklı mektubun altı posta kutusuna kaç değişik biçimde atılabileceğini. dört tane mektubum varmış. altı tane de posta kutum var. E, o zaman birinci mektubum kaç farklı posta kutusuna atılabilir? altı farklı posta kutusuna atılabilir. İkincisi de aynı şekilde, üçüncüsü de aynı şekilde, dördüncüsü de aynı şekilde. Buradan altı üzeri dört farklı şekilde atılabiliyormuş. Her bir kutuya en çok bir mektup atılma koşuluyla kaç farklı şekilde atılabileceğini bulalım. E, birinci mektubum için altı tane posta kutusu var. altısına da atabilirim. Ama ikinci mektubum için, pardon, şöyle sildim. İkinci mektubum için de bir tanesini kullandıysam beş tane. Aynı mantıktan üçüncüsü için de dört tane, dördüncüsü için de üç tane. Buradan altı çarpı beş çarpı dört çarpı üçten otuz, yüz yirmi, üç yüz altmış farklı şekilde atılabilir diye buluyoruz. Üçüncü sorumuza geçtik. Bir A kümemiz verilmiş. Kümede sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altı sayılarım var. Kümesinin elemanları kullanılarak üç farklı kaç değişik sayı yazılır? üç basamaklı kaç değişik sayı yazılabilir? üç basamaklımı çizdim. E burada yüzler basamağını düşünürsem sıfır yazamam. Onun dışında altı tane seçeneğim var. Artık onlar basamağına sıfır yazabilirim. Bana hiçbir şekilde rakamları farklı diye belirtmediği için de buraya yedi tane gelir. İkincisinde de yedi tane gelir. Buradan da altı çarpı yedi çarpı yediden altı kere kırk dokuzdan iki yüz doksan dört geldi. Tamam. B şıkkında rakamları farklı üç basamaklı kaç değişik sayı yazılabilir diyor. Yine çizdim üç basamağımı. Yüzler basamağına sıfır gelemiyordu. Buraya altı tane. Herhangi bir birisini kullanmış olayım. altıyı sildim örneğin. E, o zaman altı tane sayım onlar basamağına kaldı. Bir tanesini daha silersem beş tane sayım da birler basamağı. Buradan da altı çarpı altı çarpı beşten otuz altı çarpı beş yüz seksen gelmiş olur. Tamam.
Hemen bakıyorum. üç basamaklı, rakamları farklı, kaç çift doğal sayı yazılabilir diyor. Çift dedi. Yani ben burada sıfırla uğraşacağım. O zaman benim bunun çözümünü ikiye ayırmam gerekiyor. Hemen şöyle iki farklı olarak çizdim. Neden ikiye ayırdım? Sıfır işi bozuyor. Ben diyeyim ki şu ikincisinde birler basamağına sıfır koydum. O zaman bu tarafta ne koyabilirim? iki, dört ve altı koyabilirim. üç farklı seçeneğim var. Rakamları farklı diyor. Ben bunlardan birisini, örneğin altıyı kullanmış olayım. altıyı kullandıysam yüzler basamağına ne yazabilirim? sıfır da kullanamıyorum. beş farklı sayım var. Bunlardan birini yazdıysam onlar basamağına da beş farklı sayım kaldı. O zaman buradan yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş tane sayım geldi. Şimdi sıfırın olduğu ikinci durumu düşünüyorum. Sıfırı koydum. Çiftlik durumunu sağladım. E o zaman sıfırı koyduysam üstüne bir çizik attım. altı farklı sayım var. Buraya altı tane sayı yazarım. E biri kullanmış olayım. O zaman buraya da beş tane var. Yani buradan da otuz tane sayım geldi. Ben bunların ikisini toplarsam yüz beş tane rakamları farklı üç basamaklı çift doğal sayı oluşturmuş oldum. Anlaştık? Bence de öyle. Dördüncü sorumuz. A kümesinde elemanlarını kullanarak yazılabilecek üç basamaklı bütün doğal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre baştan elli ikinci sayıyı bulunuz. Çok fazla gelen soru tarzı ve ilk başta baktığımızda korkunç geliyor. Ama şöyle bir düşünelim. Ben üç basamaklı bir sayı yazacağım. E, en küçüğü bunun yüz olmaz mı? Evet. O zaman ben birler basamağına bir sayısını koyarsam, sonrasına neler yazabiliyorum diye bakıyorum. altı farklı sayım var. altı, altı farklı sayım var. Buradan da altı, otuz altı tane sayı yazabiliyorum. Tamam. Evet. Buradan iki yüz için düşünürsem de birler basamağına ben ikiyi yazdığımda buradan bir, buradan altı, buradan altı ve toplamda otuz altı tane de buradan yazabiliyorum. Soruda ufak bir değişiklik yapmak istiyorum. Şuradaki sayımı beş diye yazmışız ama yetmiş iki olsa, tamam, yetmiş ikinci sayıyı sormuş olayım. O zaman burada benim toplamda yetmiş iki tane sayı yazmış oldum. Ve yetmiş ikinci sayım şunun içinde değil mi? Evet. E o zaman ben iki ile başlayan en büyük üç basamaklı sayımı bulursam yetmiş ikinci sayıyı bulmuş olurum. O zaman düşünüyorum hemen. ikiyi buraya koydum. iki yüz altmış altı olmaz mı benim en büyük sayım? Evet, iki yüz altmış altı olur. Tamamdır. Buradan beşinci soruya geçtim.
A kümesi A, B, C, D ve E'den oluşuyormuş ve bunun üçlü permütasyonlarından kaç tanesinde C bulunur diye soruyor. Üçlü permütasyonlarını nasıl buluyordum? C bulunmaz diyor. Üçlü permütasyonlarına kaç tane elemanı var? beş tane. Ben bunun üçlü permütasyonunu alırsam buradan beş, dört ve üç diye, yani beşten üç tane geriye gelerek hesaplıyordum. Burada anlaştık. Peki C bulunmaz diyor. C bulunmaz diyorsa ben bunun içindeki tüm elemanları çıkartıp atmayacağım. Şey, C'yi hepsinden çıkartıp atacağım. O zaman ben bir C'nin üstüne çarpı koyayım. E, geriye dört tane elemanım kaldı. Ben dört tane elemandan üç tanesini seçersem bulmuş olurum C'yi, çünkü ben kümeden çıkartıp attım. Yani dört çarpı üç çarpı ikiden dört kere üç on iki, on iki çarpı ikiden de yirmi dört tane diye buluyorum. yirmi dört tanesinde C bulunmuyor. İkinciliğe baktığımda kaç tanesinde A bulunur diyor. A'yı ben önceden bunu diğerlerine ayırıyormuşum gibi düşünelim. Önceden A'yı ben kümeye koyarsam o zaman hepsinde A bulunmuş olacak. Ve A'nın yanına iki tane eleman seçmem gerekiyor. İlk önce ben buradan A'yı koyduğum için kapattım. E, dört tane elemanım kaldı. dört tane elemanımdan da A'nın yanına iki tane seçeceğim için buradan dördün ikilisi derim ve dört çarpı üçten de on iki tane diye bulurum. Burada da sorun yok. Ama B bulunur, E bulunmaz diye sordu. B bulunur, E bulunmaz. Burada ne yapacağım? Öncelikle ne diye düşünün? B'nin bulunmadıklarını bulursam. B'nin bulunmadığı kaç tane permütasyon vardır? Üçlü permütasyonu vardır diye bulacağım. Sonra bunların içinde de E bulunanlar, E bulunmayanları çıkarsam. O zaman sonuca ulaşmış olabilir miyim? Yani bakalım, ilk önce B bulunmaza bakıyorum. B'yi ben dışarıya çıkartıp atarsam dört tane kaldı. dört taneden üç tanesini seçersem buradan dört çarpı üç çarpı ikiden yirmi dört tane değil mi? Evet. Sonra E bulunur diyor. Toplamda bunların içinde hepsinde E var mı yok mu bilmiyorum. Ama E'nin bulunmadıklarını ben bunlardan çıkartırsam istediğim sonuca ulaşırım. E, B'yi zaten göndermiştik. E, E de bulunmasını istiyorum. O zaman geriye üç tane kalıyor. Ve üçün üçlüsünden üç çarpı iki çarpı birden ben altı olarak buluyorum. E, o zaman yirmi dört eksi altıdan da ben B'nin bulunmadığı ve E'nin bulunduklarını on sekiz olarak buluyorum. Anlaştık. Hemen diğerine geçtim.
D veya E bulunur. Burada okuduktan sonra birazcık düşünüyorum. D veya E bulunur diyor. Yani içinde D olabilir, E olabilir ve ikisi de beraber de olabilir değil mi? Yani D olabilir, E olabilir, D ile E beraber de olabilir. E ben bunların hepsini tek tek hesaplamak yerine tüm durumdan D'nin ve E'nin olmadığını çıkarsam daha kolay olmaz mı? Bence öyle. Hemen D ve E olmasını istiyorum. Ama önce bir tüm durumu bulalım. beş tane elemanım var ve ben bunların üçlüsünü seçmek istiyorum. Yani beş çarpı dört çarpı üçten yirmi çarpı üçten benim altmış tane sayım varmış. Tüm durumum bu. D ve E olmasın diyorsam ben D'yi ve E'yi gruptan çıkartıp atmam mı? Evet. O zaman ben burada üç taneden üçünü seçersem üç çarpı iki çarpı birden ben bunu altı olarak bulurum. E altmıştan da altıyı çıkartırsam toplamda elli dört tanesinde D veya E bulunur diye bulurum. Anlaştık. altıncı soruya geçtim. dört kız ve beş erkek öğrenci dokuz kişilik bir sıraya kaç farklı şekilde yerleşir? Hiçbir şekilde koşul verilmemiş. dokuz kişiyi yan yana yerleştireceğim. Yani buradan dokuz, birinci koltuğa dokuz kişi oturabilir. İkinciye sekiz tane, üçüncüye yedi tane. Böyle gidersem uzun uzun yazmak yerine ben bunu direkt dokuz faktöriyel diye gösteriyorum. Tamam. Kızlar yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde yerleşebilir diyor. Kızların yan yana olmasını istiyor. E o zaman ben kızları, dört tane kız var. Ben bunları tek kişiymiş gibi kabul edersem ve bunun yanında da beş tane de erkeğim var. Ama erkekler istediği gibi oturabiliyor. Kızları tek kişi diye kabul edersem burada toplamda altı kişi olmadı mı? Evet, altı kişi bir koltuğa kaç farklı şekilde yerleşebilir? altı faktöriyel diye. Ama sakın şunu unutmayın. Kızlar kendi arasında yer değiştirebiliyor. Peki kızların kendi arasında yer değiştirmesi de dört faktöriyel değil mi? O zaman kızların yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde oturacağı altı faktöriyel çarpı dört faktöriyeldir. C şıkkına bakıyorum. Bir erkek bir kız şeklinde olmak koşuluyla. Yani erkeklerin arasına kızlar oturacakmış. Neden öyle diyorum? Çünkü erkek sayım daha fazla. Erkekleri yazarsam beş tane erkeği yazdım.
dört tane de kız olduğu için şu aralara oturmaları lazım değil mi? Evet. Hemen dört farklı dört kız dört farklı yere nasıl oturur? dört faktöriyel olarak. Ama sakın şunu unutmayın. Bu erkekler de kendi aralarında yer değiştirebilir. Ama erkeklerin de oturabileceği sadece beş tane yer olduğu için bunlar da beş faktöriyel olarak yer değiştirir ve benim sonucum da dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel olur. Burada da sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Hemen yedinci soruya geçtim. üç savcı ve yedi avukat. Savcılardan herhangi bir ikisi yan yana olmamak koşuluyla bir sırada kaç değişik şekilde sıralanabilir diyor. Yani benim yedi tane avukatım var. üç, dört, beş, altı, yedi. Ama savcılarımın yan yana oturmaması için avukatların sağına veya soluna oturması lazım. Ama bunların buralarında da boş yerler var değil mi? Dış taraflarında. Sadece aralarında yok. Dış taraflarında da var. Yani birinci savcı için kaç farklı yer var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. Birinci savcı için sekiz tane. İkinci savcı için bir tanesinin diğer savcı oturduğu için yedi tane ve üçüncü savcı için de altı tane farklı yerim vardır. Ama benim avukatlarım da yer değiştirebiliyor. Bunu unutmuyoruz. Hep bu atlanıyor. Kaç tane avukatım var? yedi tane avukatım var. O zaman yedi faktöriyel diye buraya yazdım ve soruyu çözmüş oldum. Bu kadar basit aslında sorular. sekizinci soruya geçtim. Es-, Eskişehir kelimesinin harflerinin yeri değiştirerek anlamlı ya da anlamsız dokuz harfli kaç değişik kelime yazılabilir? Anlamlı veya anlamsız diyor. dokuz farklı, dokuz harfli diyor. O zaman normalde benim bunu dokuz faktöriyel deyip geçmem lazım. Ama tekrar eden harfler var. Yani tekrar eden dedim mi? Tekrar permütasyon geliyor aklıma. E, E harfinden iki tane var. O yüzden iki faktöriyel yazdım. S harfinden iki tane var. iki faktöriyel yazdım. İ harfinden de iki tane var. iki faktöriyel de buradan yazdım. Ve benim dokuz harfli kaç değişik kelime yazdım? Burada bulmuş oldum. Anlaştık. Hemen E harfi ile başlayan, E harfi ile bitmeyen kaç değişik kelime yazılabilir? dokuz harfli olacak benim kelimem. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz harfli olacak. Başlangıçta E ile başlayacak. Ama bitişte E olmayacak. E olmazsa buraya ne gelebilir? S gelebilir, K gelebilir, I gelebilir. Sonra bakıyorum. Yeniden S gelecek. Onu yazmıyorum. H gelebilir ve R gelebilir. Yani burası için kaç farklı şeyim var? beş. E, E harfinden buraya vardı. Burada da iki tane diye düşüneceğim.
E'den de buraya geliyor. E, ortada da yedi tane var. Buraya da yedi faktöriyel diye diyeceğim. Ama tekrarlı olduğunu sakın unutmuyorum. iki çarpı beş çarpı yedi faktöriyel dedim. Ama neler tekrar ediyordu? E'den iki tane vardı. S'den iki tane vardı. Ve i'den de iki tane var. O zaman şunların ikisini sadeleştiririm. Derim ki beş çarpı yedi faktöriyel bölü dörttür diye bulurum. Anlaştık. Bence anlaştık. dokuzuncu soruya geçtim. Şekildeki çizgiler mahallenin birbirini dik kesen sokaklarını göstermektedir. K'dan hareket edip B C yolundan geçerek D'ye en kısa yoldan gitmek isteyen bir kişi kaç değişik yol izleyebilir? K'dan başlıyorum ama B C'den ilerlemek zorundayım diye düşünüyorum. D'ye gidiyorum. Bir bakalım. İlk önce B'ye gelmem gerekiyor. K'dan B'yi hesaplarsam üç kere hatta dört kere aşağıya gitmişim. iki kere de sağa gitmişim. Toplamda altı, altı adım atıyorum değil mi? altı farklı sokaktan geçiyorum. Ben buna altı faktöriyel dedim. Ama dört kere aşağıya gidiyorum. Yani bunun dördü tekrarlıyor. dört faktöriyel. E iki kere de sağa gidiyorum. Orada da tekrarlamış oluyorum. B'ye kadar böyle buldum. B'den C'ye zaten tek bir yolum var. Bunu hiçbir şekilde hesaplamama gerek yok. Benim için önemli olan artık C'den D'ye gitmek oldu. üç kere aşağı inmişim. iki kere de sağa gitmişim. E o zaman buradan beş faktöriyel geriye toplamda gittiğim yol ve buna üçü aşağı doğruymuş. İkisi de sağa doğruymuş. Buradan hesaplarsam altı faktöriyeli açarsam altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel dedim. Aşağısı dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel oldu. Bunun yanında da beş faktöriyeli de beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel diye açtım. Aşağısı da üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. E buradan sadeleştirmeleri yaparsam bununla bu gider. Burada üç ile şu gider. E şuradaki iki tane iki alıp buradaki de dördü götürürsem altı çarpı beş çarpı beşten altı çarpı beş çarpı beş otuz çarpı beşten ben yüz elli farklı yoldan K'dan D'ye gidebileceğini buluyorum. Artık son sorumuza geldik. yedi tane özdeş oyuncak üç çocuğa dağıtılacaktır. Ne vardı permütasyonda? Tekrarlı permütasyonla ilgili soruları da çözdük. Şimdi özdeş oyuncu soru, özdeş oyuncak soruları. Burada diyor ki yedi tane özdeş oyuncak üç farklı çocuğa kaç farklı şekilde dağıtabilir? Şimdi benim yedi tane oyuncağım var. Oyuncakları ben kare olarak çizmek istiyorum.
beş, altı, yedi. E üç tane de çocuğum var. Ben bunları paylaştırırken mesela birinci çocuğa bir tane gitsin. İkinci çocuğa da üç tane gitsin. Üçüncü çocuğa da üç tane oyuncak gitsin diye düşündüm. E o zaman benim yedi tane oyuncağım var özdeş. iki tane de ayracım var değil mi? Toplamda dokuz parça var. Bunların hepsini çocuk, çocukları ikiye ayırdığımı düşünürsem iki tane ayıraç benim için yeterli oluyor. dokuz tane parçam var diye düşündüm. E ben dokuz parçayı nasıl sıralıyordum? dokuz faktöriyel diye. Ama birbiriyle aynı olanlar var. yedi tane özdeş oyuncak var. iki tane de ayıracım var. Yani yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyel diyorum. Buradan dokuz faktöriyeli açtım. Aşağıda da yedi faktöriyel çarpı iki var. yedi faktöriyel de yedi faktöriyel gitti. sekizi de ikiye bölersem dört. Toplamda otuz altı farklı şekilde dağıtabiliyormuşum. B şıkkına bakarsam her çocuğa en az bir oyuncak verilmek şartıyla oyuncaklar kaç değişik şekilde dağıtılabilir diye soruyor. Her çocuğa bir tane veriyorsam o zaman benim üç tane oyuncağı çocuklara dağıtmış olmam mı? Birinci çocuğa bir tanesini verdim. Hemen şöyle çizelim. beş, altı, yedi tane oyuncağım var. E ben birinci çocuğa bir tanesini verdim. Bunu kesin biliyoruz. İkincisine de bir tane verdim. Bunu da biliyoruz. Üçüncüsüne de bir tane verdim. Bunu da biliyoruz. E geriye dört tane oyuncağım kaldı. İki tane ayıraçta üçe ayırmak için benim için yetiyordu bana. O zaman altı tane var burada. Şunları sayıyorum. Bir tane bu. iki, üç, dört, beş, altı tane. Bunlardan dört tane oyuncak var. dört faktöriyel. iki tane de ayıracım var. iki faktöriyel buradan. Hemen altıyı açtım. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Böldüm dört faktöriyel çarpı iki. Bunlar birbirine götürdü. iki ile altıyı sadeleştirdim. üç kaldı. O zaman dedim ki on beş farklı şekilde dağıtılabiliyormuş. Özel sorularımızı seçtik. on tane soruda saymayı ve permütasyonu bitirdik. Diğer videolarda buluşmak dileğiyle hepinize kolay gelsin.